Bir tarafta çok sevdiğim var. Diğer tarafta yıllarca hayalini kurduğum bir şey var ve bu ikisini aynı anda seçemiyorsun. Düşün ya, düşün. Çocukluğundan beri hep aynı şeyi hayal etmişsin. Tekerlekli bir sandalyenin üstündesin ama. O sandalyenin üzerinde oturduğundan beri bacaklarını, kelimelerini, çocukluğunu unuttuğundan beri hep aynı şeyi istemişsin. Tek, tek bir şey istemişsin. Bir hedefin var. Yıllarca gece gündüz hayalini kurduğun bir hedefin var ve o hedefi artık adım adım yürüyebiliyorsun. Hedef karşında, artık vurabilirsin. O hedefi tam 12'den vurabilirsin. Hazırlanıyorsun, bekliyorsun, doğru zaman geliyor ve karşında birdenbire bir engel. Kalbin. Sen yıllarca hayalini kurduğun o hedefe yürürken kalbin dikiliyor karşına.
Anladım abi. Meal ediyorsun yani. Hani anladığım kadarıyla şimdi senin hayallerinle kalbin birbirini tutmuyor ha? Bir yanlışım yok değil mi?
Ben yapamam bunu. Ben bunu onunla yapamam. O yanımdayken yapamam.
Abi. Ceren mi? Bak ben şimdi böyle kardeşim hakkında yanlış bir şey söylemeyeyim de sen anlatmak istersen yani.
Yapamam. Yanımdayken yapamam.
Abi.
Ne istiyorsun? Dedim sahile dedim geldik. Ne istiyorsun?
Çok geç.
Ne?
Sen bana istediğimi veremezsin. Artık veremezsin. Aşk yok. Ödeşirken aşk yok.
Teşekkür ederim.
Agah'cığım ben bu gece biraz ağır konuşmuş olabilirim. Özür dilerim. Endişelerime ver. Sen her zaman en doğrusunu yaparsın. Kendi çocukların için, kendi ailen için, yeğenin için. Ama yeğenin aynı şeyi yapabilecek mi emin değilim. <laughs> Şu düşük omuzlara, şu titrek adımlara bir bak. Hiç de karısını kapıya koyup şirketin başına geçecek biri gibi gözükmüyor. Sence Nedim? Güle oynaya boşanacak birine benziyor mu?
Su ister misin? Bu kadar mı? Gerçekten, gerçekten merak etmiyor musun? Sana ne söylemek istediğimi merak bile etmiyor musun?
Hiç. Hiç merak etmiyorum.
Peki. Sakin ol. Tamam mı? Sakin ol Ceren, bir şey düşün. Lütfen sakin ol.
Nedim, biraz konuşabilir miyiz? Nedim, lütfen biraz konuşalım bak lütfen. Nedim, Nedim yalvarırım yapma bunu ne olur. Ne olursun yapma böyle Nedim. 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 Açar mısın şu kapıyı lütfen biraz konuşalım. Nedim aç kapıyı. Nedim açar mısın şu kapıyı lütfen konuşalım biraz.
Sen dur, dur, dur. Sen nereye gittiğini sanıyorsun? Seni kapının önüne koydu. Sen de hemen kuyruğunu kıstırıp annenin koynuna mı dönüyorsun? Yürü aptal. Eğer bir kez müştemilata girersen bir daha köşkün yüzünü göremezsin. Annen Nedim'in vazgeçtiğini anladığı an alır götürür seni. Şimdi burada yat ve kimseye gözükme. Unutma biz seninle aynı taraftayız.
Ben seninle aynı tarafta değilim. Çünkü sen katilsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.